İyi oyunlar arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz muhabbet, biraz da Kizuna Clash takımlarını anlatacağım. Asıl konumuz muhabbet ama oyuncuların yaptığı yanlışlar üzerine konuşacağız. İsterseniz bir taraftan Kizuna'ya da girelim. Bir taraftan muhabbetimize başlayalım. Şimdi öncelikle oyuncuların yaptığı en büyük yanlış arkadaşlar, hesap değiştirmek. En büyük yanlış hesap değiştirmek. Adam 200 level falan yapıyor hesabını, atıyorum. Yeni legendler geliyor. İşte yeni legendleri düşüremediği için gidiyor hesabını değiştiriyor. Bu durumda işte yeni legendleri düşürmeye çalışıyor yeni hesapta vesaire. Hani böyle zar zor hesap değiştirirseniz arkadaşlar bir yere varamazsınız bu oyunda. Bu oyundaki en büyük yanlış. Hesap değiştirmeyin. Yeni legendler düşmemiş olabilir. İkinci konumuzda ondan da bahsedeceğim. Yeni legendler düşürmek için hemen adam hesabını değiştiriyor. Bunu yapmayın. Çünkü bir dünya kolezyum falan farmlamanız gerek yeniden. Hani her şey legend de değildir arkadaşlar. Hani ben şu an 500 küsür levelim. 550 levelim hemen hemen. Tam <laughs> levelimi de bilmiyorum <laughs> yani öyle de bir durum var. Her neyse, bana deseler ki bütün legendlerin açık olduğu bir hesap var. Hani ama suplar yok veya Kolezyum karakterleri veya Clash karakterleri yok. Katiyen geçmem o hesaba. Neden? Çünkü onları yeniden farlamak eziyet arkadaşlar. Artı yeni hesap açtığınızda staminanız da düşük oluyor. Yani daha az ada atabiliyorsunuz. Leveliniz yükseldikçe stamina artıyor. O yüzden her zaman yani ilk açtığınız hesapla oynamaya çalışın. Ne olursa olsun. Hesap değiştirmeyin. Yeni legendler zamanla düşecek. Onu birazdan ikinci konuda bahsedeceğim. Düşüremezsiniz de yeni legendleri, üzülmeyin. Çünkü Snakeman, V1 Snakeman, yani ilk çıkan Snakeman gibi bir legend varsa zaten arkadaşlar hemen hemen çoğu adayı geçersiniz. Yani hala eskimiş değil Snakeman. Bugün hala takım kuruluyor. Hala güzel bir legend. Tamam, iyi legendler geldi. Shanks, Crab falan geldi. Luffy Love geldi ama yoksa üzülmeyin. Snakeman var elinizde çünkü. Snakeman'la çoğu Adayı farmlarsınız. <laughs> Zaten 3 tane Legend'e ihtiyacınız var. Carrot, Snakeman, bir de Kaido'nuz varsa bu üçüyle çoğu adayı çok rahat geçersiniz. O yüzden kafanıza pek takmayın. Hesap değiştirmeyin yani demek istediğim. Zart zurt hesap değiştirenler görüyorum. Bunu yapmayın, bu hataya düşmeyin. Çünkü şöyle de bir sebep var. İkinci konuda bahsedecektim. Bu konuyu da ikinci konuya bağlayalım buradan öte. Yeni gelen Sugo'larda arkadaşlar hiçbir zaman eski legendleri vermiyor. Fark ettiyseniz hep 2018 legendlerini veriyor. Eski legendler mesela benim bu hesabımda çoğu eski legend PSY Love, Buggy, işte PSY Sabo gibi legendler yok. Düşürmesi çok daha da zor yenilere göre. O yüzden yeni hesap açtığınızda eski legendleri düşürmek sizin için daha da zorlaşıyor. Anca TM'lerde falan işte düşüyor. Veya işte arada 10 pul veriyor ya, 10 pul ilk başta verdiği 10 puldan biri düşebilir eski legend. Yani 11. pul her zaman yeni legendlerden veriyor oyun artık. Hep ya 2018 ya 2019 legendlerini veriyor. İkinci konu ise arkadaşlar abuk subuk yine hatalardan bahsediyorum. Abuk subuk sugo atıyor herkes. Yani adam hemen 100 gemi olmuş veya 150 gemi olmuş, gidiyor 3 multi atıyor hemen. Bunu yapmayın. Her Sugo'ya katılmak zorunda değilsiniz. Bu önümüzdeki ay içinde Kit gelecek. Kit Sugo'su. Legend Kit gelecek. Fakat bunu hemen atmanıza gerek yok. Bekleyin arkadaşlar. Çünkü daha iyi Sugo'lar gelecek. Bana kalırsa hatta 5 art şey 10 artı 1 Legend vermeyen, genelde 5. multide verir. 10 artı 1 Legend vermeyen Sugo'lara katılmayın. En son ben takip ettim. Takip ediyorum yani. Dikkat ediyorum böyle şeylere. En son Temmuz'da gelmiş bu Legend. Bu Sugo. 10 artı 1 Legend Sugo'su. Bir de geçtiğimiz ay işte V2 Snakeman'la beraber geldi. Yani bayağı bir sıklaştı fark ederseniz. 3 ayda 1'e düştü hemen hemen. Eskiden 6 ayda bir, yani senede bir kere geliyordu bu böyle sugolar. 10 artı 1 sugolar. Şu an 3 ayda 1'e düştü. Gemlerinizi biriktirin. Yani gemlerinizi biriktirin. Böyle 10 artı 1 olan sugolara katılın.